Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için haftalık enerjilere niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım haftalık enerjilerde siz sevgili ikizleri neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Arkadaşlar ne zaman videoya denk gelirseniz yedi günlük sürece niyet alıp izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Şimdi her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili ikizler için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Şu kartı almak istedim. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Bakalım hangi kart? Kılıç ası. Şimdi sevgili ikizler, burada bir konu netleşiyor. Yani belirsizlik yaşadığınız, ne olacak ne olmayacak dediğiniz, bir türlü bu olay sonuçlanmadan adım atamıyorum ya da bir işe kalkışamıyorum dediğiniz bir durumla ilgili artık bir netlik enerjisi var. Tılsım ası uzun zamandır beklediğiniz bir haber, bir nasip geliyor arkadaşlar ve siz bunun akabinde bir şeylerin netleşmesiyle beraber de bir adım atacaksınız. Atacağınız bu adım tılsım asıyla beraber e, kariyer hayatınız, iş hayatınız, yatırım, yani bir parayla ilgili durumda olabilir, eğitimle ilgili bir durumda olabilir. Hayatınızda köklü bir adım atacaksınız. Burada uzun zaman etkisini yaşayacağınız bir adım atma durumu var. Ermiş kartıyla beraber özellikle de bir senelik süreci kapsayan bir durum olabilir arkadaşlar. Yani bir süredir ya da bir seneye yakındır bir sabretme enerjisi, bir düşünme enerjisi içerisindesinizdir. Artık beklemek istemiyorum, adım atmak istiyorum dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Başak Burcu etkisi baskın olmakla beraber toprak etkisinden Oğlak, Boğa, Başak bir kişiden alacağınız bir adım var. Bir iletişim adımı arkadaşlar. Uzun zamandır bu kişi sizinle bir e, konuşma yapmak istiyor olabilir ama bu daha çok işle ilgili bir durum ya da bir yatırımla ilgili durum. Yani size bir fırsat sunulacak ve uzun zamandır bir adım atma isteği olan kişi var burada. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa beşlisi, Güneş kartı, Adalet kartı ve Kupa şövalyesi.
Şimdi sevgili ikizler, giden geri dönüyor. Eksler ya da ex geri dönüyor arkadaşlar. Burada sırtınızı döndüğünüz, kırgın olduğunuz bir kişiden gelecek olan bir adım var. Bu kişi bir pişmanlık enerjisi içerisinde hala güneş kartıyla beraber bu kişinin hayatında önemli bir yeriniz, önemli bir tesiriniz var. Adalet kartıyla beraber size haksızlık yaptığının farkında, sizi sizin kalbinizi kırdığının farkında ve bir şeyleri telafi etmek için, sizi tekrardan kazanmak için büyük bir kararlılıkla gelecek olan bir kişi var burada. Terazi burcundan olabilir, Aslan burcu da baskın burada arkadaşlar. Tabii ki illa ki bu burçlardan olacak diye bir şey yok. Bu enerjilerde de olabilir. Ee, geçmişte bıraktığınız bir kişi tekrardan sizi kazanmak için iletişime geçecek. Hala bu kişinin düşüncelerinde ve duygularında varsınız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa onlusu, kupa kraliçesi, kılıç ikilisi ve mahkeme kartı. Şimdi burada bir yüzleşme var arkadaşlar. Aile bireylerinden ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiyle bu yüzleşme yapabilirsiniz. Ee, tarotu çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama burada daha çok bir kadın enerjisi, bir abla, bir abla, e, anne gibi aile bireylerinden ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiyle bir yüzleşme, bir hesaplaşma yapabilirsiniz. Özellikle de kulağınıza gelecek bazı söylemler neticesinde. Evet, bu kişiye karşı hep böyle bir mesafeli olmuşsunuz. Yani karşı taraf ne kadar size yakın davranmaya çalışmış olsa da siz bir şeyler hep hissetmişsiniz. Yani arkadaşlar, e, tabii bunu genel söylüyorum. Kimse e, bu kolektife niyet ediyoruz. Hepiniz uyumlanacaksınız diye bir şey yok. Bazen en yakınımızın bile bize aslında hiç samimi olmadığını yıllar sonra anlarız. Aynı çatı altında yaşadığımız birey ya da bireylerin bile bize samimi olmadığını ya da bize karşı iyi niyet beslemediğini yıllar sonra anlayabiliriz. Bir olay yaşarız, o olay bizi hayatımız boyunca hissetmediğimiz, görmediğimiz, farkında olmadığımız bir durumla ilgili bir uyanışa götürebilir. Burada tam anlamıyla böyle bir enerji var. Bakın bu aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiyle de olabilir. Kader çarkı, Kılıç kralı bir kart daha çekelim. Kupası. Şimdi burada sevgili ikizler, mahkemelik sürecinde olduğunuz ya da bu sürece girmek aşaması, böyle hani girme aşamasında olduğunuz bir durum var. Karşı taraftan bir barış adımı alabilirsiniz. Bir şeyleri tekrar deneyelim, tekrar bir şans verelim gibi. Yani siz bir şeyleri bitirmek istiyor olabilirsiniz, sonlandırmak istiyor, istiyor olabilirsiniz ama burada bir şeyleri telafi etmek isteyen, bitirmek istemeyen bir enerji var ve bu kişiden alacağınız da bir adım var. Bu kişi biraz kılıç kralı ile beraber e, işi tabiri caizse zorlaştırmak isteyebilir arkadaşlar. Çünkü burada sizin istediğiniz ama karşı tarafın istemediği bir süreç var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Bu üçlüsü, kupa altılısı, kılıç altılısı, yıldız kartı. Evet, burada bir dedikodu duyabilirsiniz, bir laf duyabilirsiniz. Akabinde bir kişiye sırtınızı dönebilirsiniz. Bu gidiş, bu uzaklaşma, bu sırt dönme size iyi gelecek arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki uzun zamandır e, böyle bir iş arayışı içerisinde olabilirsiniz. Bir ortak tanıdığınız vasıtasıyla yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz ve bu size hem maddi hem de manevi çok güzel enerjiler getirebilir. Yıldız kartı şifadır, şanstır, umuttur arkadaşlar. Artık bir şeylerin netleşmesidir. Huzursuz olduğunuz, kendinizi rahat hissetmediğiniz, huzurlu hissetmediğiniz bir ortamdan, bir yerden gitme, uzaklaşma enerjisi var. Kupa Prensi, Tılsım Sekizlisi. Uzun zamandır çocukluk hayalinizle ilgili bir çalışma içerisinde olabilirsiniz. Yani bir hobinizi işe çevirmek, e, hayalinizi kurduğunuz bir projeye hazırlamak, bir eğitime hazırlanmak ya da bir sınava hazırlanmak, bu durumla ilgili bu dönemde bir fırsat yakalayabilirsiniz ve bu fırsat size hiç ummadığınız kapılar açabilir. Bakın, bol fırsatlarınız olacağı bir hafta olacak sevgili ikizler. Büyük küçük demeden her fırsatı değerlendirmeniz gerektiğini ve bir şeyleri artık geride bırakıp kendinize yeni başlangıçlar için bir kararlılık enerjisinde olmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Yani her şeyi kafanızda büyütüyor olabilirsiniz. Her şeyi kafanıza takıyor olabilirsiniz. Artık yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız, maddi ya da manevi fark etmeksizin yeni bir hayat istiyorsanız bir şeyleri, kişileri geride bırakmanız gerektiğinin farkına, bilincine varmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Evet, kılıç yedilisi geldi ve değnek şövalyesi. Dikkat edin arkadaşlar, özellikle de çalışan ikizler, bir kişinin bir ihanetine uğrayabilirsiniz. Yolunuza taş koymak isteyebilir. Size gelecek olan bir nasibi engellemek isteyebilir. Hatta şöyle söyleyebilirim ki bir iş kaybı yaşamanıza dahi sebep olabilir. Burada herkese karşı böyle bir mesafeli olmanız gerektiğini, her şeyi herkese anlatmamanız ya da ne kadar anlatıp ne kadar anlatmamanız gerektiğini, e, gerektiğini özür dilerim. Anlatmamanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Burada cümle düşük oldu arkadaşlar. Yani her şeyinizi herkesle paylaşmayın ya da kiminle ne kadar paylaştığınıza dikkat edin. Evet, şimdi düzelttim cümleyi. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.